Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nar gibi kızaran mangal lezzetinde fırında soslu tavuk kanat yapacağız. Tarifimize geçmeden önce daha fazla tarif videoları için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk olarak tavuğumuzun sosunu hazırlayarak başlayalım. Uygun bir kaba yoğurt, salça, rendelenmiş sarımsak, tuz, kekik, kırmızı toz biber, kimyon, köri ve zeytinyağını alalım. Bir tel çırpıcı ile bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Ardından tavuk kanatlarımıza bir bıçak ile ikişer çizik atalım. Kanatlarımızı hazırladığımız sosun içerisine ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Üzerini streçleyelim. Daha güzel marine olmaları için yaklaşık beş altı saat buzdolabına kaldıralım. Bu arada vaktiniz yoksa iki üç saat dinlendirip pişirebilirsiniz. Soyup yıkadığımız patatesleri elma dilimi şeklinde doğrayalım. Dinlenen tavuk kanatlarımızı pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dizelim. Kalan sosumuza hazırladığımız patatesleri ilave edip iyice karıştıralım. Patateslerimizi tepside kalan boşluğa dizelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik alt üst ayarlı fırında tavuk ve patatesler kızarıncaya kadar bir saat pişirelim. Pişirme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde pişirin. Pişen tavuk kanatlarımızı ve patatesleri fırından alarak servis edelim. Ben pirinç pilavı ve jalapeno turşusu ile servis ettim. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.